Olacak iş değil ya. Olacak iş değil. Hani kızım burada yaşamıyordu? Heh? Şimdi gidip herkese anlatacak. Selin'e, Güney'e, herkese söyleyecek. Hiç uğruna ailem dağılacak.
Tamam, sakin ol. Kader bir şey yapmaz, bana zarar vermez o.
Nasıl vermez ya, nasıl vermez? Allah'ım ya ben mahvoldum ya, ben mahvoldum. Ailem, itibarım. Ceketim nerede? Rezil olacağım. Ceketim nerede? Ceketimi ver bana. Ver şunu Banu.
Ekrem, bir daha görüşmeyecek miyiz?
Güney, geldin mi oğlum?
Yok anne, yoldayım, biraz sonra geleceğim. <laughs> Geldim, görmüyor musun? Ne oldu, bir heyecan yaptın sen?
Yo, heyecan değil de sen ne yaptın bugün? Songül'ü gördün mü?
Gördüm. Ne oldu ki?
Hiç.
Hiç mi? Bir şey olmuş anne belli ki. Ne oldu söylesene.
Bak oğlum, bu Songül sana yalan yanlış şeyler anlatırsa sakın inanma, tamam mı?
Ne anlatacaktı ki Songül bana? Sen Songül'le mi konuştun?
Yo.
Yok deme anne, bir şeyler olmuş. Ne oldu?
Oğlum yok dedim ya. Aa sen açsındır. Hadi sana bir şeyler hazırlasınlar. Hı?
Aç falan değilim.
Oğlum nereye? Güney!
Pislik ya. Pislik kadın. Keşke hiç tanımasaydım seni. Bilmeseydim annem olduğunu keşke. Ahlaksız ya. Ahlaksız.
Kader! Baksana bir. Kader, Songül'ü çağır buraya. Ne oluyor lan?
Kızlar, ben imzaları dosyaladım. Siz de hazırsanız hadi çıkalım.
Songül Güney arıyor.
Ya konuşmasam olmaz mı?
Ne diyeyim peki?
Tamam ver. Alo Güney.
Kızım sana ulaşmak ne kadar zor ya. Kadere seslendim, bastı gitti birden. Bir şey diyeceğim. Sen annemle falan mı konuştun?
Güney, şimdi değil sonra konuşsak olur mu? Zaten işimiz var, belediyeye gidiyoruz.
Tamam ben de geleyim.
Ya yok yok sen gelme. Sen gelince her şey daha fazla karışıyor Güney. Şimdi annem baban duyar falan, başımız daha da belaya girer.
Annen baban duyar ne demek Songül? Ne dolaplar dönüyor söylesene.
Ya sonra konuşsak olur mu? Kapatıyorum şimdi.
Al Alo kapamaz. Ne oluyor abi, ne oluyor ya?
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Ya nasıl yapabildim böyle bir şeyi? Gerçekten iğrençsin ya, iğrençsin.
Kader. Ben de seni arıyordum. Ne oldu, konuştun mu annenle?
Ya ben o pis kadınla bir daha asla konuşmayacağım Cemre, asla.
Ne oldu yani, yardım etmeyecek miymiş bize?
Aman eksik kalsın ya yardımı istemiyorum ondan. Hiçbir şey istemiyorum.
Anladım. Şey, dışarıda Güney sana seslenmiş. Görmedin mi?
Ne? Ne alaka Güney ya Cemre? Ne alakam var benim Güney'le?
Tamam, sakin ol. Şey, biz belediyeye gideceğiz imza için. Geleceksin değil mi? E hadi.